Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o. Olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Saklan ve seyret.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Ella.
Bu en çok istediğim şeydi. Pembe bir dürbün. Aa, sağ ol baba. Aa, bu hediyeye bayıldım.
Aa.
Bunu Harry, Lisa ve Lily'ye göstermek için sabırsızlanıyorum. Harry, Lisa, Lily bakın. Doğum günü hediyem geldi. Çok güzel. Bakmak istemez misiniz?
Merhaba Ella. Ee, bakamayız. Şey, işimiz var.
Öyle mi? Ne işiniz var? Arkanızda ne saklıyorsunuz?
Aa, senin için bir şey.
Harry! Oo, benim doğum günüm için mi? Ne aldınız? Hadi gösterin.
Olmaz.
<laughs>
Bunlar sürpriz. Zamanı gelmeden önce görmen yasak Ella.
Aa,
Bizimle çay saatinde bahçede buluş.
çay saatinde mi? O kadar saat nasıl bekleyeceğim? Şu anda ne yaptıklarını görmek için bu dürbünü kullanabilirim.
Ella ona bir sürpriz hazırladığımızı biliyor. Harry'nin sayesinde.
Özür dilerim.
Bu yüzden Ella'nın yaklaşmasını istemiyoruz. Bize yardım eder misiniz Bay Jackson?
Elimden geleni yaparım. Ella nerede?
İşte orada.
Aa. Hmm. Aa. Aa!
Affedersin Ella.
Aa.
Seni korkutmak istemedim.
Merhaba Bay Jackson.
Kullandığın dürbün çok hoşuma gitti. Kuşları seyretmek için harika bir şey. Tabii onlara yaklaşmak için çevreye uyumlu bir şeyler giymek gerekiyor. O zaman kuşlar senin orada olduğunu anlamıyorlar.
Tamam. Sağ olun Bay Jackson. Sonra görüşürüz.
Ela, dur!
<laughs> Korkmana gerek yok Pufi. Ağacın içinde ben varım. Pekala. Ne tarafa gittiler? Aa.
Aa, aa. Bu ağacı şimdiye kadar nasıl fark etmedim acaba? Rüzgar çanlarımı asmak için ideal bir ağaç.
Aa.
Ella! Neredesin? Oo!
Aa, o küçük ağaç nereye gitti? Ah, işte bu çok tuhaf.
Hmm, Harry o küçük bayraklarla ne yapıyor acaba? Aa, peki o kutunun içinde ne var? Hayır Gloria, olmaz. Benim üstüme konamazsın, git. Kışt, kışt. Orada oturmaya devam edersen benimle gelmek zorunda kalırsın. Ne yaptıklarını yakından görmek istiyorum. Oh!
Ella bunu görünce çok şaşıracak.
Ay yaşasın! <laughs> Kutlamaları çok severim.
Aa, şu an nerede acaba?
Bilmiyorum. Ama Ella'nın kendisi için bir kutlama düzenleyeceğimizden haberi yok ve bu beni çok mutlu ediyor.
Evet, sürpriz olmayınca işin heyecanı da olmuyor.
İyi ki gözetleyerek sürprizimizi bozmadı, değil mi?
Sürprizi bozmak mı?
Çok uğraştık ama yüzündeki o ifadeyi görmek için buna değer.
Ah, ne yaptım ben Gloria? Arkadaşlarım saatlerce uğraşıp benim için bir kutlama düzenlemeye çalışıyordu. Ve ben şimdi onların sürprizini bozdum. Onların beni bu şekilde görmelerine izin veremem. Aa, aa,
Ah, Ella'yı hiçbir yerde bulamadım. Ah, bari bir hamak kurup dinleneyim. Ah, burası çok güzel.
aa, aa, bu çok kötü.
Bay Jackson, şu bayrakları asmama yardım eder misiniz?
Pekala, hemen geliyorum.
Ah, neyse ki.
Bay Jackson, Ella nerede olabilir? Uzun zamandır ortalıkta görünmüyor.
Ah, bilmiyorum Harry. Bana görüşürüz deyip gitti. Şimdi nerede bilmiyorum.
Ah, şu ağaç kostümünün içinden bir an önce çıkıp gizlice uzaklaşabilirsem kimse burada olduğumu anlamaz.
Umarım Ella çok uzağa gitmemiştir. Çay saati geldi. Kendi kutlamasını kaçıracak.
Ah! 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 Şşt, Gloria.
Hmm, Ella hala ortada yok değil mi?
Evet, galiba gelmeyecek.
Kutlamayı iptal etmek zorunda kalacağız.
Ah! Hayır, ben buradayım.
Ha?
Ağacın içindeyim.
Ella!
Evet, benim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Sürprizinizi yakından görmek istediğim için ağaç kılığına girdim. Ama şimdi çıkamıyorum. Merakım yüzünden her şeyi berbat ettim.
Oh, Ella.
Oh. Oh.
<laughs> Hamak için özür dilerim Ella.
Ay.
Ama son derece inandırıcı bir ağaç olmuştun.
<laughs> Evet, gerçekten. <laughs>
Yani sizi gizlice takip ettiğim ve hazırladığınız sürprizi bozduğum için bana kızmadınız mı?
Hayır, pek değil. Çünkü sürprizimizin tamamını bozmuş değilsin. Hadi gel Ella. Sürpriz!
Sürpriz!
Harika!
Doğum günün kutlu olsun Ella Bellamy.
Doğum günün kutlu olsun Ella.
<laughs>
<laughs>